Merhaba. Bugünkü konumuz eller. Bedenin dili duyguların sesiyle konuşur. Eller verme, alma, üretme, dokunma, bağlantı kurma ve yaratım gücüyle ilişkilidir. Aynı zamanda sevgi, merhamet, yardım etme ve sınır çizme gibi duyguların da dışa vurum aracıdır. Kendini yetersiz hissetme, başkalarına el uzatamama, sevgiyi ya da desteği ifade edememe gibi duygular ellerde birikir. Eli kolu bağlanmak deyimi bu durumu yansıtır. Eller eylemin sembolüdür. Ruhsal düzeyde niyetin dünyaya taşınmasını ve enerjinin aktarılmasını temsil eder. Ellerle dua edilir, şifa verilir, sevgi gösterilir. Olası hastalıklar, duygusal tıkanıklıklar, elde uyuşma, titreme, egzama, terleme, kasılma, parmaklarda sertlik veya eklem iltihapları gibi sorunlara yol açabilir. Duygular bedende iz bırakır, beden kayıt tutar. Şifanın kapıları hissetmek ve fark etmekle aralanır. Sevgiyle ve bilinçle şifaya yürüyelim.